Herkese tekrardan merhabalar dostlarım. Uzun süredir bir video paylaşamadım. Uzun süredir sizden uzağız. Bu videoyu paylaşma gereği duydum artık. Sonuçta bir süreç boyunca beraberdik ve ben YKS sonucumu sizinle paylaşmamıştım. Artık YKS sonucumu paylaşmam gerektiğini düşünmeye başladım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ben sınava bir 5 gün kala falan annemin rahatsızlığı nedeniyle hastanede kalmaya falan başladık. Tabii ki bahane değil. Zaten 5 gün kalmıştı. Artık yapabilecek de bir şey yoktu zaten. Konuların çoğu bitmişti. Elimizden geleni yapmıştık. Ama o yüzden video çekemedim. Sizinle sonucumu paylaşamadım. Ancak şu an paylaşabiliyorum. Ben sayısal 570 binden sayısal 115 bine çektim. Ki bu kanalımızda mevcut yani videolar sayısal alanda daha önceden kaç bin yaptığım, şu an yaptığımı da paylaşırım zaten topluluk kısmında ya da burada sınav sonuç belgemi de paylaşırım, sıkıntı yok. O konuyla ilgili koçluk aldım mı, dershaneye gittim mi, hangi kaynakları çözdüm, eğer beğeni gelirse bu tarz videolar yaparız. Ben İKÇÜ Hemşirelik Fakültesine gittim. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Hemşirelik Bölümü. Memnun muyum diye sorarsak bilmiyorum. Gidince göreceğim. Henüz bizim İzmir'deki okullarımız, bizim okulumuz daha doğrusu açılmadı. Okuluma gidince sizi tekrardan bilgilendiririm. Oradan vloglar gelir. Bölüm hakkında videolar gelir. Hemşirelik istiyor muydum diye sorarsak hemşirelik istemiyordum ama yani kim hemşireliğe isteyerek gitti ki hani ülkemizde? Çok az bir kesim vardır. Biz de hemşireliğe gidiyoruz. Hakkımızda hayırlısı buymuş. Siz neler yaptınız, neler yapıyorsunuz? Aramızda YKS 25'e çalışanlar vardır. Onlara önerilerde bulunalım. Temel seviyeden gelip sayısal 115 bin yapan birisi olarak soru çözüm videosu çekebiliriz. Eğer siz de isterseniz. PDF'leri falan paylaşabiliriz. Bu şekilde bir şeyler yapabiliriz. Ne tarz içerikler istersiniz söyleyebilirsiniz. Sayısal 570 binden 115 bine nasıl çektiğimi anlatmamı istiyorsanız da yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yeni Instagram hesabı açtım. Büyür müyüz bilmiyorum ama yeni bir Instagram hesabı açtım. Linkini de videonun açıklama kısmına bırakırım. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz, Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Herkese teşekkür ederim bu süreç boyunca yanımda olduğu için. Yanımda olmayanlara da teşekkür ederim yanımda olmadıkları için. İyi günler.